İkili test yaptırdım ve veya dörtlü test yaptırdım. Fetal DNA yani NİPT testi yaptırmama gerek var mı? İkili test anne adayının yaşı, ense kalınlığı ve kanda bakılan bazı maddeler değerlendirilerek ortaya çıkan bir istatistik. 1 bölü bir şey veriyor, sonuç veriyor. Dörtlü test ise anne adayının yaşı ve kan sonuçlarını beraberce değerlendirip yine bir istatistik veriyor. 1 bölü bir rakam. Yani bunlar istatistik mantığına göre çalışıyor. Fakat fetal DNA'da anne adayından alınan kanda NİPT testinde, fetal DNA diğer adı, bebeğe ait hücreler inceleniyor ve kromozom bozukluğu var mı yok mu o anlaşılıyor. Eğer kromozom bozukluğu yok derse %99'un üzerinde bir doğruluk payı var trizomi 21 için. Diğerler için biraz daha düşük doğruluk payı ama yine de %90'ın üzerinde. Yani şimdi bir yerde istatistik veren ve kandaki bazı gebelikte salgılanan maddelere bakılan bir test var. Diğer tarafta da direkt olarak fetusa ait hücrelerin incelendiği bir test var. Elbette ki tabii ki fetal DNA NİPT testi hepsinden daha üstün özelliklere sahip olduğu için ikili test ve veya dörtlü test yapıldıktan sonra fetal DNA testi yapılabilir. Ama fetal DNA testi yapıldıktan sonra ikili test ve dörtlü test yapmak çok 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 anlamlı değil. O yüzden de önermiyoruz.